Tarih boyunca insanoğlunun yanında olan, onunla aynı ateşin başında ısınan, aynı avı paylaşan ve belki de en sadık dostu olan köpek, farklı kültürlerde ve dinlerde bazen cennetin kapısını açan bir rehber, O sadece insanın ona yüklediği anlamların taşıyıcısıdır ve bu anlamlar coğrafyadan coğrafyaya, kültürden kültüre, dinden dine değişir. Gelmesi, onun artıklarını yemesi ve zamanla ona bağlanmasıyla başlamıştır. Genetik araştırmalar köpeğin kurdun alt türü olduğunu ve insanın bilinçli ya da bilinçsiz seçici üreme yoluyla kurdu evcilleştirdiğini göstermektedir. Bu gizemli yolculukta bizi nereden ve ne zaman izlediğinizi yorumlara yazmayı ve daha fazla her gün ayaküstü bilgi için abone olmayı unutmayın. Şaman trans haline girdiğinde ruhunun bedeninden ayrıldığına, görünmez dünyalara seyahat ettiğine ve orada ruhlarla, atalarla ve tanrılarla iletişim kurduğuna inanılır. Bu yolculuk sırasında şamanın bir binite ihtiyacı vardır çünkü ruhlar dünyası insanın normal şekilde ulaşabileceği bir yer değildir. Orada fiziksel yasalar işlemez, zaman ve mekan farklı akar ve yolları bulmak için özel bir rehbere ya da taşıyıcıya ihtiyaç vardır. İşte bu noktada köpek devreye girer ve şamanın yeraltı dünyasına inerken bindiği kutsal hayvan olarak karşımıza çıkar. Köpeğin bu rolü tesadüf değildir çünkü köpek hem bu dünyada hem de öte dünyada gezinebilen, hem yaşayanları hem de ölüleri görebilen nadir varlıklardan biri olarak kabul edilir. Şaman geleneğinde üç ana dünya vardır. Üst dünya yani gökyüzü ve tanrıların diyarı, orta dünya yani insanların yaşadığı yer ve alt dünya yani ölülerin ve yeraltı ruhlarının bulunduğu karanlık diyar.
Şaman bu üç dünya arasında seyahat edebilen tek insandır ve her dünyaya giderken farklı bir binit kullanır. Üst dünyaya giderken genellikle kuş ya da kartal şeklinde uçar, orta dünyada at ya da geyik kullanır. Ancak alt dünyaya yani yer altına inerken şamanın biniti köpektir. Köpeğin yeraltı dünyasıyla olan bağlantısı, onun toprağı kazan, yer altında yuva yapan ve karanlıkta görebilen bir hayvan olmasından kaynaklanır. Köpek aynı zamanda ölülerin kokusunu alabilen, mezarlıklarda huzursuz olan ve bazı geleneklere göre ölülerin ruhlarını görebilen bir varlık olarak düşünülür. Bu nedenle şaman yeraltı dünyasına gittiğinde ona rehberlik edecek ve onu koruyacak olan varlık köpektir. Sibirya şamanlarının bazıları ayinlerde gerçek bir köpeği kurban ederler ve onun ruhunun kendileriyle birlikte yer altına gitmesini sağlarlar. Bu ritüelde köpek sadece bir kurban değil, aynı zamanda şamanın en değerli yardımcısı ve dostu olarak görülür. Köpeğin feda edilmesi acı verici bir olaydır. Ancak şamanlar bunun zorunlu olduğuna inanırlar. Çünkü yeraltı dünyasının tehlikeli ruhları sadece kutsal bir köpeğin rehberliğinde geçilebilir. Bazı geleneklerde ise şaman gerçek bir köpek kurban etmez. Sadece trans halindeyken ruhani bir köpeğe binerek yolculuk yapar ve bu köpek şamanın koruyucu ruhlarından biri olarak kabul edilir. Her iki durumda da köpek şamanın yeraltı dünyasındaki varlığını mümkün kılan temel unsurdur ve onsuz şamanın bu tehlikeli yolculuğu tamamlaması düşünülemez. Moğol şamanlarının inançlarına göre köpek sadece yeraltı dünyasına giden yolları bilmekle kalmaz, aynı zamanda orada şamanı bekleyen tehlikelerden de korur. Yeraltı dünyası kötü ruhlarla, hayaletlerle ve kaybolan ruhlarla doludur ve bu varlıklar şamana zarar vermek isteyebilir. Köpek bu tehlikelere karşı şamanın koruyucusu olarak hareket eder, kötü ruhları kovar, yolu temizler ve şamanın güvenli bir şekilde geri dönmesini sağlar. Bazı rivayetlere göre köpek şamanın yer altında kaybolmaması için onu sürekli kokusunu takip ederek geri dönüş yolunu hatırlatır ve şaman yolunu şaşırdığında köpek havlayarak onu doğru yöne yönlendirir. Bu inanç köpeğin sadakatine ve yön bulma yeteneğine dayanan gerçek bir gözleme dayanır. Çünkü köpekler gerçekten de uzun mesafelerden evlerini bulabilen ve karanlıkta yön duygusunu kaybetmeyen hayvanlardır. Şaman geleneğinde köpeğin bir diğer önemli rolü ise ölülerin ruhlarını yeraltı dünyasına taşımaktır. Bazı toplumlarda bir insan öldüğünde onun ruhunun yeraltı dünyasına güvenli bir şekilde ulaşması için bir köpeğin ona eşlik etmesi gerektiğine inanılır ve bu nedenle ölen kişinin yanına bir köpek gömülür ya da köpeğin resmi mezar taşına kazınır.
Bu uygulama Antik Mısır'dan Orta Asya'ya, Sibirya'dan Amerika kıtasının yerlilerine kadar geniş bir coğrafyada görülür ve köpeğin ölümle olan evrensel bağlantısını gösterir. Köpek bu dünya ile öte dünya arasındaki sınırın bekçisi ve taşıyıcısıdır. O hem yaşayanların hem de ölülerin dostudur ve bu ikili konumu onu kutsal bir varlık haline getirir. İkinci bölüm. Hz. Muhammed'in hadisleri ve İslam'da köpeğin yeri. Şamanlık geleneğinde köpeğin bu kutsal konumunun tam aksine İslam dininde köpeğe karşı mesafeli bir yaklaşım bulunmaktadır ve bu yaklaşımın temelinde Hz. Muhammed'in konuyla ilgili hadisleri yer almaktadır. İslam toplumlarında köpeğe bakışı şekillendiren en önemli hadislerden biri Hz. Muhammed'in tarla, bahçe ve sürü köpekleri müstesna olmak üzere her kim ki köpek besliyorsa bu kişinin sevabından her gün bir miktar eksilir sözüdür ve bu hadis İslam alimleri tarafından farklı şekillerde yorumlanmış. Bazıları bunun köpek beslemeyi tamamen yasakladığını söylerken bazıları sadece gereksiz yere beslemeyi hoş karşılamadığını ifade etmiştir. Hadiste geçen istisna çok önemlidir çünkü tarla, bahçe ve sürü köpekleri, yani çobanlık, bekçilik ve avcılık gibi işlevsel amaçlarla beslenen köpekler bu kuralın dışındadır ve onları beslemek sadece caiz değil, bazı durumlarda gerekli bile görülmüştür. Bu hadisin hikmetini anlamak için o dönemin Arap Yarımadası'ndaki sosyal ve hijyenik koşulları göz önünde bulundurmak gerekir. Hicaz bölgesinde köpekler genellikle sokakta yaşayan, leş ve artıkla beslenen, kuduz ve diğer hastalıkları taşıyabilen hayvanlardı ve evde beslenmelerinin hijyenik açıdan sakıncalı olduğu düşünülüyordu. Ayrıca İslam öncesi Arap toplumunda köpek ticareti ve köpek dövüşleri gibi uygulamalar vardı ve İslam bu tür uygulamaları yasaklamayı hedefliyordu. Köpeğin evde beslenmesinin kısıtlanması bu bağlamda anlamlıdır. Çünkü köpeği sırf ticaret ya da eğlence için değil, sadece gerçek bir ihtiyaç varsa beslemek İslam'ın hayvanlara karşı sorumluluk anlayışıyla uyumludur. İslam alimlerinin çoğu bu hadisi köpeğin fonksiyonel amaçlar dışında beslenmesini makruh yani hoş olmayan bir davranış olarak değerlendirmiş ancak haram yani kesinlikle yasak olarak görmemiştir. Yani bir Müslüman eğer köpeği av, bekçilik ya da çobanlık için besliyorsa bundan dolayı sevap kazanabilir. Ancak sırf evcil hayvan olarak, oyalanmak ya da statü göstergesi olarak besliyorsa bu davranış hoş karşılanmaz. Hz. Muhammed'in köpeklerle ilgili bir diğer önemli hadisi ise köpek yaşayan eve melek girmez sözüdür ve bu hadis İslam toplumlarında köpeğin evde beslenmesinin yaygınlaşmamasının en önemli nedenlerinden biri olmuştur.
Meleklerin evin içine girmemesi, manevi bereketin azalması, duaların kabul olmaması ve evdeki huzurun bozulması olarak yorumlanmıştır. Bu hadis de İslam alimleri tarafından tartışılmış ve bazıları bunun bütün melekleri kapsadığı için evin tamamen meleklerden mahrum kalacağı anlamına geldiğini söylerken, bazıları sadece rahmet meleklerinin girmediğini ancak kişiyi koruyan meleklerin yine de evde olduğunu ifade etmiştir. Ayrıca bu hadisin de istisnaları olduğu söylenmiş ve bahçede ya da evin dışında bir yerde tutulan köpeklerin bu hükmün kapsamına girmediği belirtilmiştir. Köpeğin İslam'daki bu konumunu anlamak için köpeğin necaset yani pislik statüsüne de bakmak gerekir. Muhammed'in bir hadisinde köpeğe zarar veren, onu aç bırakan ya da susuzlatan bir kadının cehennemlik olduğu anlatılır ve bu hadis köpeğe zarar vermenin büyük bir günah olduğunu gösterir. Başka bir hadiste ise susuzluktan ölmek üzere olan bir köpeğe su veren bir fahişenin bu davranışı nedeniyle affedildiği rivayet edilir ve bu da hayvanlara merhamet göstermenin Allah katında çok değerli olduğunu anlatır. Bu hadisler köpeğin İslam'da tamamen olumsuz bir varlık olmadığını, ona zarar verilmemesi gerektiğini ve hayvanlara karşı merhametli olmanın önemini vurgular. İslam toplumlarında köpek besleme kültürü bu hadisler doğrultusunda şekillenmiş ve köpekler genellikle evin dışında, bahçede ya da çiftlikte tutulmuş, bekçilik, avcılık ve çobanlık gibi görevlerde kullanılmıştır. Özellikle Anadolu'da ve Orta Asya'da çoban köpekleri çok değerli görülmüş ve Kangal, Akbaş, Alabay gibi cinslerin yetiştirilmesine özen gösterilmiştir. Bu köpekler sadece sürüyü kurtlardan ve hırsızlardan korumakla kalmamış, aynı zamanda çobanın yoldaşı ve dostu olmuş, uzun kış gecelerinde ona eşlik etmiş ve tehlikeli durumlarda hayatını kurtarmıştır.
Günümüzde İslam ülkelerinde köpeğe bakış değişmeye başlamış ve özellikle modern şehirlerde yaşayan Müslümanlar arasında köpek besleyenler artmıştır. Bazı alimler çağın değiştiğini, hijyen koşullarının iyileştiğini ve köpeklerin artık hastalık taşımadığını söyleyerek köpek beslemenin caiz olduğunu ifade etmişlerdir. Ancak gelenekçi alimler hala köpeğin evde değil, bahçede ya da evin dışında tutulması gerektiğini savunmaktadırlar ve bu tartışma İslam dünyasında devam etmektedir. Her iki taraf da Hz. Muhammed'in hadislerini referans almakta ancak farklı yorumlar yapmaktadır.